O çok uzun süren Avrupa'da galibiyet hasretini hem Abdullah Avcı hem Trabzonspor sonlandırmış oldu. 2-1'lik galibiyetle. Şimdi de önlerinde önemli bir Gaziantep maçı var. Ters bir takım Gaziantep. Yani Erol Bulut'la beraber farklı bir futbol <laughs> felsefesine sahipler. Ve dolayısıyla kendi evinde oynamasa Trabzonspor için oldukça zor geçebilecek bir maç derdim ama özellikle bu galibiyet ivmesiyle beraber, Trezeguet'in biraz daha kendini göstermesiyle beraber, öyle değil mi?
Hı hı. Tabii tabii, onu da es geçmemek lazım.
Yani uzatılan sözleşmelerle beraber de olabilir herhalde.
Ha.
Onu da katabiliriz arasına. Trabzonspor moral motivasyonu yüksek geliyor Gaziantep maçına.
Ya şöyle, geçtiğimiz sene Gaziantep ligin deplasmandaki en kötü takımıydı.
Evet.
Galiba bir galibiyet, üç beraberlik, öyle bir şeydi ki galibiyeti de sezonun sonlarına doğru almışlardı. Bu sene tersi başladı. Yani deplasmanda çok da kötü de oynuyorlardı bu arada. Yani iyi oynayıp kazanamama gibi bir durum da yok. Gayet vasat oynuyorlardı. Ya şimdi bu sene deplasmandaki zaten kendi sahalarında oynayamadılar da. Hani Hatay'da oynadılar iç saha maçlarında. Aslında hep deplasmanda sezon başından beri. Ve bu sene iyiler deplasmanda oyun anlamında. O yüzden evet, iç sahada oynayacak olması bir avantaj Trabzonspor'un ama bu seneki Gaziantep'te deplasmanda artık ne yapacağını daha iyi bilen bir takım hüviyetinde.
Gaziantep performansı.
O da Trabzonspor'un özellikle şimdi hani gördük işte yani Siopis o önemli. Hani Siopis'in o tabii şimdi bu ikisinin birden olacağı maçta bazen Abdullah Hoca bir değişiklik yapıyor ya.
Evet, hele Hamşik'le beraber.
Yani biraz daha ofansı daha ön planda tutayım diyor. İşte çok böyle Trabzon'daki kendi kimliğini de değiştirdi Abdullah Hoca. Zaman zaman o orta sahayı biraz daha yumuşak, biraz daha tek kişiye bırakma yoluna doğru gidebiliyor. Bazen de o Siopis olmayınca da sıkıntı yaşıyor işte. Siopis ki Gaziantep'te tek başına da yetmeyebilir. Yani Gaziantep bu sene o pasla çıkışları, pasla geçişleri iyi yapıyor. Galatasaray karşılaşmasında herkes gördü. Yani bu sezon en azından birçok kişi ilk kez Galatasaray karşılaşmasında izlemiştir. Hep öyle oynuyorlar. Antalya'da 5 öyle attılar. Yani farklı bir oyun oynamadılar Galatasaray'la oynadıklarından. Ama işin karşılama boyutunu daha iyi yapan bir takım var. Geçen sene o konuda çok zayıftı ve çıkışları, geçişleri çok iyi yapamıyorlardı. Bu sene ön bölgesi gerçekten bir Anadolu kulübü bazında baktığımız zaman tedirginlik verici bir ön bölgesi var. Geçişi çok iyi yapabiliyorlar. Adam eksiltme özelliği olan oyuncuları var. Bir anda hepsiyle beraber o yani ön hücum oyuncuları hepsiyle beraber senin rakip senin yaralına doğru geçip gelebiliyorlar cezanın önüne doğru ve çok fazla algılayamıyorsun. Bunu çok iyi yapıyorlar bu sene. O yüzden de Trabzonspor açısından orta sahada vereceği reaksiyon önemli. Trabzonspor'da Abdullah Hoca nasıl bir orta saha ile çıkacak? Çok öyle Bartın'ı falan zorlayacağını zannetmiyorum. Yani böyle ön alan baskısı çok yapan bir takım değil. Bu da avantajı olacak. Mesela Trabzonspor aslında en fazla zorlamanın yollarından bir tanesi. Özellikle Trabzon'da deplasmanda oynuyorsan hani belli ki o Bartra'na doğru bir hafif bir baskı, yani parselasyonla da olabilir. Pas kanalını kapatmalı. Çünkü o zaman bir çaresizleşiyor bir anda. Onu da yapacak olan bir takım değil. O yüzden Trabzonspor rahat geçecektir, kendi birinci bölgesinden rahat çıkacaktır ama o ikinci bölgeye top taşındığı zaman vereceği reaksiyon maçın Trabzonspor'un ne kadar rahata doğru yöneleceğinin de belirleyicisi olacak gibi geliyor bana.
Peki özellikle Abdullah Avcı özelinde konuşursak sözleşmesinin uzatılması, bunun hakkında yani zamanlaması ve durumu hakkında daha önce de zaten konuşulmuştu.
Aynen.
Acaba biraz hani bu seneki alınan sonuçlar, taraftarın çok fazla memnun olmaması acaba biraz da orayı yumuşatma, güven oyu sağlama açısından olabilir mi? Biraz biz böyle baktık ama
Yani öyle eşe dosta mesaj falan hani vardır öyle.
yani
Lüzum yok. Ben hep o noktadayım. Ben kim olursa olsun, ne olursa olsun benim sevdiğim bir insan Abdullah Avcı ama fark etmez. Yani sezon başlayacak, sezonun bu bölümünde sözleşme yenilenmez.
gerek yok.
Yani ha dersin ki sezon sonu biter, hani hemen sözleşme imzalanır. 3 senelik, 5 senelik, 10 senelik sen bilirsin ama lüzum yok. Çünkü bu bir mesajsa, sen birisine mesaj vermeye ihtiyacı hissediyorsan bir problem vardır zaten.
Bu mesaj tamamen.
Ben hep öyle bakarım. Yani, işler yolunda giderken zaten sözleşme uzatmak aklınıza gelmez. Sezon sonuna doğru gelir. İşte Beşiktaş Sergen Yalçın'la mesela biraz gecikmişti o yüzden.
Hadi oyuncu tamam anlaşılabilir. Oyuncu sezon sonunda serbest kalır vesaire olur.
Yani ha o öyle bir şey vardır.
Pazarlık anlamında elini güçlendirmek istersin, o tamam.
Ah, ama mesela ortada fol yok, yumurta yokken de karşıyım futbolcuya. Hani hemen bir 4 maçı iyi oynar, iyileştirme yapalım falan derler ya.
Evet.
O da ona da karşıyım. Şimdi Abdullah Hoca ile sözleşme yenilerek sen eşe dosta bir mesaj vermeye eğilimin varsa, sen mesaj vermek istiyorsan bak falan diyorsan demek ki zaten bir problem var. Ben olsam hani hiç öyle bir derdim tasam yoksa, yani Abdullah Hoca yollarını ayırmak gibi.
Hı.
Ya zaten kimse niye mesela Abdullah Hoca derim ki hocam bu seni bitirelim.
Hiç girmem topa diyorsun.
Sene sonu konuşuruz. Ben seninle devam etmek istiyorum ama acayip bir sezon, sıra dışı bir sezon yaşamazsak yeni sezonda anlaşırız.
Evet.
Hatta şimdiden istiyorsan, kamuoyuna açıklamadan, şimdiden istiyorsan bir ön sözleşme, iki tarafında istediği zaman vazgeçebileceği bir ön sözleşme yapalım.
Bir ön sözü, protokol.
Dursun kasada, ikimiz bilelim sadece. Böyle olur bence. Kamuoyuna bir şey ispat etmek durumuna giriyorsan o zaman bir sıkıntın var senin demektir.
Ki giriliyor. Muhtemel 11'e de bakabilir miyiz sevgili Abdullah? Rica ederim sizlerden. Onu da konuşup sonra Fenerbahçe'ye geçelim.
Tamam.
Trabzonspor'un bu muhtemel 11 ile sahada olması bekleniyor. Uğurcan, Eren, Hugo Denswil, Bartra, Siopis Hamşik, Umut, Bakasetas, Trezeguet ve Maxi Gomez. Umut'un tabii bu denklemde biraz daha kanattan ziyade acaba içeri doğru.
Şimdi şeylere konuştuk ya bu Avrupa işte haftasında Perşembe günü. Umut, Maxi Gomez ileri uçta tek Olan adam değil. Yani o sıkıntı yaşıyor. Atar, gol atamaz değil. Pozisyon da girer ama aldığın verim otomatikman düşer adamdan. Senin oyunun da olumsuz etkilenir. Şimdi ama tabii orada Bakasetas var. Bakasetas olduğunda Maxi Gomez'i oraya doğru çekeyim, hani öleri başka atıyorum Umut'u koyayım diyemezsin. O zaman iki alternatifin kalıyor. Ya işte sola Umut'u koymak ama o çok böyle hani içeri doğru işte Muleka'nın, hani Muleka kanatta gözüküyor ama aslında Weghorst'un uydusu olarak geziyor.
Daha yakın içeriye.
Orada da Umut biraz belki hatta öne doğru gelir. Hani sola yakın duran belki Maxi Lopez olur ya da iki forvet oynamak. Hani direkt ikili forvet. Bu ikisinden bir tanesi olacak. Yani Maxi ile tek başına oynadığın zaman çok büyük şey gördük. Yani bütün hani Kızılyıldız maçında da o sıkıntı yaşıyor Trabzonspor. Bu Maxi Gomez'in kötü oyuncundan değil ya da kötü oyuncu olmasından dolayı değil, melekelerinin kısıtlanıyor olmasından kaynaklı olarak.
Özellikleri o yönde.
O yüzden bugün yani daha doğrusu bu maçta böyle başlayacaksa Trabzonspor, Umut'un ben daha yakın, öyle senin dediğin gibi kanat değil de oraya bir Eren'e bırakıp ama işte o zaman da orta şeyi ne yapacaksın? Yani o işte Antep'in çıkışları, geçişleri onu çünkü şey böyle geniş alanda kontratak değil, geçiş yapıyorlar. Hani öyle olduğu zaman biraz sıkıntı ortaya çıkabilir. Hamşik mi oraya doğru yönelecek, kapatacak ama o da sakatlıktan yeni döndüğüne kadar fizik olarak oraya kadar kendisini zorlayabilir gibi sorular da ortaya çıkıyor.
Trabzonspor sakata geldi. Düzenli 11'e tek engel. Bordo Mavili kulüp, geniş kadro kurarken eksikler bir türlü düzenli ilk 11 yakalanamamasına neden oldu. UEFA Avrupa Ligi grup mücadelesinde Kızılyıldız karşısında 2-1 kazanan Bordo Mavililerde Abdülkadir Ömür ile Larsen de sakatlıklar kervanına katıldı. Bordo Mavililer, bu sezon sakatlıklardan çok çekti. Avrupa Ligi'nde 2-1 kazanılan Kızılyıldız maçında Abdülkadir Ömür ile Stryger Larsen de sakatlar kervanına eklenirken bu sezon 6 haftalık periyotta toplam sayı 12'ye çıktı. 3 kulvarda mücadele etmek üzere sezona başlayan ve geniş bir kadro kuran Trabzonspor, zorlu haftaları bir bir geçerken bir yandan da eksiklerle boğuşuyor. Problemler teknik ekibin keyfini kaçırdı. Şu ana kadar Edin Visca, Dorukhan Toköz, Hüseyin Türkmen, Serkan Asan, Bruno Peres, Marek Hamšík, Uğurcan Çakır, Yusuf Yazıcı, Gbamin ve Bakasetas yaşadıkları sakatlıklar nedeniyle en az bir ya da daha fazla sayıda maç kaçırdı. Son olarak Kızılyıldız ile oynanan maçta da Larsen ve Abdülkadir Ömür, sağlık sıkıntıları nedeniyle karşılaşmayı tamamlayamadı. Ayrıca aynı mücadelede Bartra ve Lahtimi de ufak sorunlar yaşadı. Kısa bir süre içerisinde yaşanan sakatlık sayısının artması teknik ekipte keyifleri oldukça kaçırdı. Sakatlanarak oyundan çıkan Larsen'de büyük şüphe. Trabzonspor'un Kızılyıldız ile oynadığı karşılaşmada sakatlanan sağ bek Jens Stryger Larsen'in iç yan bağlarında oluşan sorun nedeniyle bugün MR çekilecek.
Başarılı oyuncunun ciddi bir sakatlık yaşamasından endişe ediliyor. Daha önce de bu bölgede forma giyen Dorukhan Toköz, Bruno Peres ve Serkan Asan ciddi sakatlıklar yaşamıştı. Sakatlık listesi: Edin Visca, Dorukhan Toköz, Hüseyin Türkmen, Serkan Asan, Bruno Peres, Marek Hamšík, Uğurcan Çakır, Yusuf Yazıcı, Gbamin, Bakasetas Abdülkadir Ömür ve Larsen. Trabzonspor Spor Toto Süper Lig'in 7. haftasında evinde Gaziantep Futbol Kulübü ile karşılaşacak. Abdullah Avcı'nın sakatlıklardan sonra nasıl bir 11 sahaya süreceği merak konusu. Trabzonspor evindeki yenilmezlik serisini sürdürmek istiyor. UEFA Avrupa Ligi H grubunda, Kızılyıldız karşısında aldığı galibiyetle moral bulan Trabzonspor, Spor Toto Süper Lig'de, Gaziantep Futbol Kulübü karşısında evindeki 559 günlük yenilmezlik serisini sürdürmek istiyor. Spor Toto Süper Lig'in 7. haftasında Trabzonspor sahasında Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırlayacak. Mete Kalkavan'ın yöneteceği müsabaka saat 17'de başlayacak. Sezona sancılı başlayan Bordo Mavililer ligde oynadığı 6 maçta 3 galibiyet, 2 mağlubiyet ve 1 beraberlik aldı. 10 puanla rakibi Gaziantep Futbol Kulübü'nün 1 puan gerisinde yer alan Karadeniz ekibi, taraftarı önünde alacağı galibiyetle Avrupa'nın ardından Süper Lig'de verilecek milli araya moralli girmek için mücadele edecek. Yenilmezlik serisi. Trabzonspor, sahasında 559 gündür yenilmiyor. 2020 ila 2021 sezonunun 29. haftasında 3-1 mağlup olduğu Aytemiz Alanyaspor karşılaşmasından bu yana evinde 27 kez maça çıkan Bordo Mavililer, bu karşılaşmalardan 17 galibiyet ve 10 beraberlikle ayrıldı. Söz konusu tarihten beri sahasında yenilmeyen Karadeniz ekibi, Gaziantep Futbol Kulübü karşısında alacağı puan ya da puanlar sonrasında ise Ekim 1994 ve Nisan 1996 arasındaki 28 karşılaşmalık süreçten bu yana sahasında en uzun yenilmezlik serisini tekrarlamış olacak. 7. Randevu. Trabzonspor ile Gaziantep Futbol Kulübü, Spor Toto Süper Lig'de 7. kez karşılaşacaklar. İki takım arasında oynanan 6 maçta Bordo Mavililerin 3 galibiyeti bulunuyor. 3 maç ise beraberlikle sonuçlandı. Bordo Mavililerin rakibi karşısında yenilgisi bulunmazken, söz konusu karşılaşmalarda 10 gol atarken kalesinde ise 3 gol gördü. Can sıkan sakatlıklar. Trabzonspor'da, Gaziantep Futbol Kulübü maçı öncesi 8 oyuncunun sakatlığı bulunuyor. Ciddi sakatlıklarla sezon başında beri boğuşan Trabzonspor'da Edin Visca, Dorukhan Toköz, Hüseyin Türkmen, Serkan Asan, Bruno Peres, Yusuf Yazıcı, Gbamin ve Larsen'in sakatlıkları bulunuyor.
Asla bahane üretmeyeceğiz. Bakasetas. Yeni gelen arkadaşların tabii ki zamana ihtiyacı var, sadece hocamız değil hepimiz sorumluluk almalıyız. Gaziantep Futbol Kulübü maçını da kesinlikle kazanmayı planlıyoruz. Bordo Mavili takımın maestrosu Bakasetas Gaziantep'i de yeneceklerini söyledi. Yunan orta saha, son haftalarda kötü sonuçlar almıştık ve galibiyete ihtiyacımız vardı. Aramıza çok katılan ve değişen oyuncularımız oldu. Bu futbolcuların da tabii ki zamana ihtiyacı olacak. Ama bu adaptasyon süreci bizim için asla bahane olmayacak. Biz kendimize baktığımızda sorumluluk almayı istiyoruz. Bu sadece hocanın sorumluluğu değil. Aramıza katılan yeni arkadaşlarımız oldu. Onlar için de zamana ihtiyaç olacak. Ama gelen arkadaşlarımız çok katkı yapacaktık. Gaziantep'i de yenerek kendimize güveni pekiştirmek istiyoruz, ifadesini kullandı. İki isme milli davet. Milli futbol takımımızın Uluslar Ligi'nde karşı karşıya geleceği Lüksemburg ve Faroe Adaları maçlarının aday kadrosu açıklandı. Trabzonspor'dan A milli takıma Uğurcan Çakır ve Eren Elmalı davet edildi. Abdülkadir Ömür'ün sakatlığı sebebiyle kadroya çağrılmadığı öğrenildi. Trabzonsporlu oyuncuya övgü. Futbolcunun babası. Spor yazarı Emre Bol, Trezeguet için, futbolcunun babası, dedi. Siopis'e hayran kaldığını ifade eden Bol, Trabzonspor için de değerlendirmede bulundu. Spor yazarı Emre Bol, Trabzonspor'un Kızılyıldız galibiyetinin kimseyi yanıltmaması gerektiğini ifade etti. Bol, Trabzonspor Kızılyıldız maçında öyle aman aman oynamadı. Hatta rakip eksik oynamasına rağmen Trabzonspor karşısında beraberliği bile yakalayabilirdi. Hala önemli eksikler var, fakat Trabzonspor toparlar. Çünkü kaliteli kadrosu var, dedi. Trezeguet'in çok kaliteli olduğunu ifade eden Emre Bol, Trezeguet futbolcunun babası. Biraz daha zamana ihtiyacı var, özellikle boş alan bulduğunda çok büyük işler yapar. Siopis'e de hayran kaldım. Kene gibi. Sanki ayağında mıknatıs var, dedi. Trabzonsporlu Umut Bozok'tan piyano performansı. Trabzonspor'un yeni transferi Umut Bozok, taraftarların isteği üzerine piyanoda takımının, Biz Dar Sokaklarında isimli marşını çalarak hünerlerini sergiledi. Trabzonspor'un Lorient'ten transferi Umut Bozok'u piyano başına geçirdi. Trabzonspor Kulübü, resmi fan token partneri Sociaios.com ile yaptığı oylamada, taraftarlara, taraftardan fazlası ol, dedi. Saha içindeki performansı kadar, müzik yeteneği ile de dikkat çeken genç yıldız Umut Bozok, taraftarların seçtiği marşı bu sefer sahnede onlar için çaldı. Sociaios.com uygulaması üzerinden yapılan oylamada, binlerce taraftar, Biz Dar Sokaklarında, Yarınlara Gideceğiz ve Yan Yana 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 marşları arasından seçim yaptı. Şampiyonluk coşkusu ile dillerden düşmeyen, Biz Dar Sokaklarında marşı en çok oy alan seçenek oldu. Umut Bozok da smokinini giyerek, bordo mavili taraftarlar için piyano başına geçti. Kısa bir piyano resitali ile taraftarlara verdiği sözü tuttu.